Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Karaca Hatır hüps kahve makinesiyle yeni bir kahve denemesi yapacağız. Bu seferki kahveyi Osmanlı kahvesi, Dibek kahvesi deneyeceğim. Birkaç kişi sormuştu denediniz mi hiç, nasıl oluyor diye. Ben de denememiştim ama birkaç gündür deniyorum. Marketten şöyle bir kahve aldım. Yani denk geldi. Bildiğim bir kahve değil aslında. Ama tadı hoşuma gitti. O yüzden şimdi bununla yeni bir kahve denemesi yapacağız birlikte. Öncelikle yine suyumuzu koyuyoruz. Tek fincanlık yapacağım. İçinden şöyle bir ölçek çıktı. Bunu kullanarak yapıyorum ben. Bir ölçek yeterli oluyor. Yine şöyle bir kaşıkla karıştıralım. Evet. Şimdi makinemize yerleştirebiliriz artık. Hadi onu yerleştir. Evet.
Başladı mı?
Soldaki bu düğmeye basacağız. Evet. Şimdi kahvemiz olduğunda hep birlikte bakacağız. Köpüğüne, tadına, kıvamına bakacağız.
Bakacağız. Ve çık.
Evet, kahvemiz olmak üzere şu anda. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Gayet güzel. Gördüğünüz gibi çok fazla dibine de yapışmadı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sütlü içecekler daha çok yapışıyor dibine. Normal dibek kahvesi, Türk kahvesi gibi suyla yaptığımız ürünler çok fazla yapışmıyor. Şimdi bu güzel kahvemizin tadına bakabiliriz. Deneyen, içen, yapan herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip videomu ve sayfama abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere.